Paşa dokuz saattir uykudaymış. Günaydın diyoruz ona da. Biraz bekliyorum. Şuradan klimayı açıyorum. Planladan da kendim yapabilirdim. Ama ne zaman gideceğim belli olmadığı için bu yola başvuruyoruz. Hadi kalk kalk, beş dakika daha falan diyor şu anda. Açıldı. Dış on dereceymiş. yirmi üç dereceye al diyorum. Direksiyonu bir kademe. Kendi koltuğumu bir kademe yeter. Çaprazda hanım oturacak. Çocuk yanında oturacak. Onun çocuk koltuğu var. O yüzden orayı ısıtmıyorum. Şöyle de onu bırakıyorum. Şu an yedi elli dokuz. Birazdan kokpit hazır diye mesaj gelecek. Beklenen, beklenen bildirimimiz sekiz sıfır ikide geldi. Araca bindik. altmış birde şarj. yirmi üç derece olmuş. Mevcut sürüş şu anda sıfır. Bir yedi nokta dört veya sekiz kilo, yedi nokta sekiz kilometre sürüş yapacağız. Şu an yüzde altmış bir. Bittiğinde ne olacak bakalım. İkinci durağımıza geldik. İlk durakta durmamıştık. yüzde elli dokuz, yüzde iki kayıp. altı nokta altı kilometre. bir nokta üç kilowatt yakmış. Ortalamamız da iki yüz diyebiliriz. yirmi beş dakika sürmüş. Sabahki sürüşümüzü bitirdik. bir nokta sekiz kilometrede böyle. Sabah giderken yedi bin iki yüz, şöyle yanaşalım bir. yedi bin iki yüz elli beş kilometredeydi araba. Şu an geldik. yedi bin iki yüz altmış dört kilometrede dokuz kilometre bir yolculuk yapmışız. Bunun pili nerede? yüzde elli sekizde şu anda pil. Ee, toplam dokuz kilometre. yüzde üç şarj yemişiz. Arabamıza bindik. Sıcacıktı. Şimdi iniyoruz. Sıcacık. dokuz kilometre yolculuk.